Bu güzelim alanda Serdivan ilçesine bağlı Aralık'tan, Yazlık'tan, Kuruçeşme'den, Selahiye'den, Beşevler, Alandüzü, Evrenköy. Başka neresi var aklıma gelmeyen bu isimlerden?
Kazım Kazımpaşa.
Kazımpaşa.
He.
Bu alanda inanılmaz şekilde bir verim var. Ancak yağan herhangi bir yağmur, kışın kalkan o göle yağmur vurduğu zaman ikinciye ürün mahvoluyor, ekin yok oluyor. Karpuz başta olmak üzere hepsi perişan oluyor.
Evet.
Nasıl düzenlenecek? Ne olacak bu işin sonu böyle?
Vallahi bilmiyorum abi. Onu bilmiyorum. Onu devlet yapması lazım yani. Şu kanal bu kadar büyük taşıyor işte.
Evet. Ya.
Taşıyor.
Siz ne şartlarda suluyorsunuz burayı? Nereden alıyorsunuz suyu?
Şeyden geliyor, kaynak suyundan.
Kaynak suyundan geliyor.
Tabii. Tabii.
Ne kadar mesafe hemen hemen buraya?
Nereden baksan 200 metre abi. 250 metre.
250 metre. Borusu, motoru, mazotu.
Tabii.
He? Hep bunlar maliyeti yükseltiyor.
Her gün masraf. Tabii.
Ya. Neler ekiyorsunuz burada?
Ne yapalım? Ekiyoruz. Her şey ekiyoruz abi. Kavun, karpuz, ıspanak, lahana, karnabahar.
Her şey ekiyorsunuz.
Bak buraya lahana diktim mesela. Karnabahar diktim. Marul ektik. Onun için. Evet.
Şu anda suladığınız ürün hangisi?
Şu an lahanayı suluyorum.
Peki oluk şeklinde, ark şeklinde bir sulama sistemi olmuş olsa buraya çok daha güzel olmaz mı?
Karnabaharı suluyorum. Daha, daha rahat olur.
Peki bunu 99 depreminden bu yana niye yapmadılar?
Yapmadılar işte.
Ne olacak bu işin sonu böyle peki?
İşte böyle çekiyoruz. Deremeyi çekiyoruz.
Şurada ne ekili?
Buraya ıspanak ekili.
Ne?
Ispanak.
Ispanak.
Tabii.
Bunlar ne?
Buradaki salata var burada. Salata yapıyor.
Salata var mı?
Şu an bitti yani salata da.
Bitti.
Artık bozacağız yani artık.
Eskiden bütün salata buradan çıkardı.
Tabii.
Türkiye'ye dağılırdı.
Tabii.
Bütün hallere giderdi.
Şimdi yok.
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 O kavun da yok. Aralık meşhur kavunu.
Yok. Aralık kavun da yok. Yok. Çünkü şöyle.
Heh.
Sulama teşkilatı su yok.
Su yok.
Su yok. Bak bende yazlıkta 5 dönüm yer var.
Hı.
O birinci yağmurlarda afat oldu. Mısırın yarısından fazla getirdi.
Gitti.
Zebzeyi oraya yapıyordum.
Gitti.
3 seneden beri ben batıyorum orada.
Hmm.
5 dönüm yerim var orada. 3 seneden beri 2 defa, bak geçen sene 2 defa ektim. İkinciye de getirdi yani. En son mısır ektim. Mısırın da yarısından fazla gitti.
Hep zarar.
Hep zarar.
Ne olacak peki bu işin sonu?
Bilmem abi.
Peki bu zararınızı karşılayacak bir ünite, Ziraat Odası, Tarım İl Müdürlüğü.
Yok yok, ilgilenmiyor, ilgilenmiyor.
He?
Yok abi. Yok. Hele bir göle gitsen.
Hmm.
Mısırlar buradaki cennet, buradaki mısırlar.
He mi?
Göle git.
Maf.
Yani yok ya, bu kadar mısır ya.
Değil mi?
Koçan yok, bir şey yok.
Ya.
Silahçılar mısır almıyor ya. Çünkü tonaj yapmıyor ki.
Hmm.
E zaten somak yok. Somak yok. Yapacak bir şey yok abi, ne yapalım?
Allah Allah.
Yapacak bir şey yok.
Yazık. Bu karpuzlar buranın karpuzu mu?
Buranın.
Bayağı bir ağır 15-20 kiloluk karpuz var burada.
Ona göre baktık abi. Bakımını yaptık yani.
Ya yazık.
Seyrek karpuz.
Ama bu kadar koca tarlada.
Hayır canım, daha karpuz var yani. Çoktan beri satıyoruz da.
He.
Emek çok.
Emek çok.
Yani şöyle bak, gördüğün şu sulamayı 2 günde bir su verirdim.
He. İstersen verme.
İstersen verme. Yok, mal yok.
Yani.
Mal yok. Yani bu sene yani benzine verdiğim para hesapsız.
Mazota.
Benzinli motorum ama hesapsız yani.
He. Hesapsız.
Her gün 40-50 lira benzin parası. Her gün. Ayda ne yapar 50 liradan?
1500 lira.
1500 lira. 2 ay bunu devam ediyoruz bunu.
3000 lira.
3000 lira. Yalnız benzin.
E kazandığın para?
Kazancımız ne olacak işte o kazancımızı o kadar he?
Güneş sıcak. Bu güneş sıcak.
Sıcak yakıyor.
Ya.
İlacı var.
Ya.
Yaprak gübresi var.
Gübre de var.
Yaprak gübresi mecbursun atma, yaprak yanmasın.
Gübre ucuz mu? Gübre ucuz mu?
Ucuz.
Ne kadar?
2,5 lira kilosu. 2,5 milyon kilosu. 100 kilo 250 milyon.
Vay.
Torbası 125 milyon. Öyle hocam. Öyle hocam.
Vay be.
Ha, fideyi de parayla aldık yani. 1 lira tanesi.
Fide.
Tabii.
100 tanesi 100 lira.
Tabii. Burada var 2000 tane fide 2 milyar.
2 milyar sade fide.
Sade fide. İşçiliğimi koymuyorum.
Aman Allah'ım.
Bir de gübresi var bunun şimdi.
Vay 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 vay. Vay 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 vay.
En az 2 torba buraya gübre atacaksın. Bir de onun peşinden ilaç atacaksın. Çapapuluk yapacaksın, kazacaksın. Ondan sonra diyoruz 3000 lira, 3 lira diyorum tane lahana pahalı diyor. Bunu
Şimdi bunu biz benim gazeteciler soruyor programı var. Cuma akşamları yayınlanıyor. Arkadaşlara done olarak vereceğim. İnşallah sizin bu sesinizi duyurmaya vesile oluruz.
İnşallah.
Bize dua edersiniz. İsim neydi abi?
İnşallah abi. Recep.
Recep.
Recep, Recep.
Recep.
Evet.
Tamam.
Arabaköy'ü.
Aralık. Bütün servetinde bu araba.
Bütün servetim bu.
Ya.
Bütün servet bu abi.
Ya.
Yap.
Beygircihaz orada bekliyor.
Ne yapalım?
Değil mi?
Aynen. Arabada durmuyor.
Böyle dalda karpuz var mı hiç? Bir iki tane çekelim böyle göster bana.
Dalda bitti artık karpuz hocam.
Ha, yok mu?
Bitti yani. Bitti hocam, bitti.
Böyle şey yapsaydık.
Çünkü güneş hep yaktı onları.
Tüh tüh.
Ben